Sıra istatistiği örnek soru 1. Bu videomuzda sıra istatistiği konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let x1, x2 nokta nokta xn be a collection of independent continuous random variables. For i küçük eşit n, the density of xi is given by fxi işte 1 x0 ile 1 arasındayken 0 diğer durumlarda. Find the distribution function, the density and the expected value of the random variable. A şıkkında z eşittir max x1'den x'e kadar. B şıkkında y min x1'den x'e kadar. Şimdi sorunun verdiği olayları bir konuşarak başlayalım. X1'den x'e kadar bize bağımsız sürekli olasılık dağılımları verilmiş ve bunların hepsi bu olasılık yoğunluk fonksiyonundan alınmış. Yani bize burada kısaca random sample demek yerine random sample anlatmış. Independent olmak random sample'ın şartlarından birisidir. Bir de bunların hepsinin aynı dağılımdan olması şartın diğeridir. Bunlar bir random sample. Rastgele örneklem. Tabii bu kısımlar bizi çok da ilgilendirmiyor. Şimdi gelelim bize sorulmuş olan. A şıkkında sıra istatistiğini görüyoruz. Z rastgele değişkeni olarak tanımlanmış. Maksimum x1'den x'e kadar. B şıkkında da Y rastgele değişkeni tanımlanmış. Minimum x1'den x'e kadar. Bunun distribution function'ı, dağılım fonksiyonunu. Bu dağılım fonksiyonu dediğimiz büyük Fz, Cumulative Distribution Function tam söylemi ama kısaltıp çoğu İngilizce kaynak sadece Distribution Function diyor buna. Asıl başında cumulative kelimesi olduğunda daha anlamlı oluyor aslında. FZZ isteniyor bizden. Başka density, yoğunluk fonksiyonu isteniyor. Küçük fz z isteniyor. Ve expected value of the random variable. Yani beklenen değer isteniyor. EZ. 3 tane istenen şeyimiz var. Bu A şıkkı için. Aynı şekilde B şıkkı için de FYY, F küçük FYY bir de EY isteniyor. Bunların herhangi birini bulmamız için iki tane bilgiye ihtiyacımız lazım bizim için. Burada A şıkkı için şunların formüllerini yazalım. Hangi bilgiler gerekiyor? Ona bakarız. F, Z, Z bunun formülü. Z maksimumu temsil ettiği için bunun formülü Fy üzeri Fy demeyeceğiz. Fz üzeri N.
Küçük fzz'nin formülü n çarpı fz çarpı f z üzeri n eksi 1. Bizim burada yapacağımız şey buradaki büyük fz ve fz'yi bulmak olacak. Bunları bulup yerlerine koyduğumuzda bu distribution function, bu bizim distribution function'ımız. Density function, bu da density function'ımız. Önce fz nasıl bulunur? Fz bize verilmiş olan fonksiyonda x gördüğümüz yere z koyarak elde ediyoruz. Oldukça basit bir elde ediliş biçimi var. Z, 1, 0, ezber. Büyük fz'yi elde ederken ise önce büyük fx'i elde edeceğiz. Onda x gördüğümüz yere z yazacağız. Büyük fx'i elde ederken eksi sonsuzdan sonsuza fx dx'i hesaplarız. Fakat çoğu yerde biz sıfırız. Sadece 0 ile 1 arası varız. Sıfırdan 1'e kadar. Yanlış yazdık bunu. Üst sınır sonsuz değil. X üst sınır. Daldım, yanlış yazdım. Eksi sonsuzdan x'e. Normalde eksi sonsuzdan x'e diyoruz ama sıfırdan başlıyor. Oraya kadar sıfırı zaten. Sıfırdan x'e kadar diyeceğiz. İçeriye fonksiyonu koyuyoruz. 1 dx. Bunu aldığımız zaman bu hesabı x'e göre integral x, x ve 0 koyacağız. X koyarsak x, 0 koyarsak 0, x geldi. Buradaki fx'i bir yazacak olursak önce bir fx'i yazalım. Şuraya bunun yanına yazalım. Fx bir parçalı fonksiyon olacak. Sıfırdan küçükken 0. X küçük eşit 0 iken. 0 ile 1 arasındayken işte bu x. X, x 0 ile 1 arasındayken 1, x büyük eşit 1 iken. Kümülatif dağılım fonksiyonu bu şekilde yazılıyor. Bunu yazmak konusunda sıkıntısı olanlar dönüp bunun videosunu izleyebilir. Birikimli olasılık dağılımı veya kümülatif olasılık dağılımı ismiyle çekilmiştir. Şimdi fz'yi yazacağız biz. Fz, bunda x gördüğümüz yere z yazacağız.
0, z küçük eşit 0, z 0, z 1, 1, x, z büyük eşit 1. Bu ikisini de hazırladığımıza göre artık distribution function'ı ve density function'ı yazabiliriz. Buradaki z max x1'den xn'e kadar için. Fz'yi yazıyoruz. Fz, z, bu Fz'nin n'inci üssünü almamız gerektiğini söylüyor. Bütün parçalarının gidip n'inci üssünü alıyoruz. Bunun n'inci üssünü aldık 0. Bunun n'inci üssünü aldık z üzeri n. Z1. Bunun n'inci üssünü aldık yine 1. İşte distribution function bu. Distribution function. Şimdi density function'a geliyoruz. O da burada. O da tabii ki parçalı fonksiyon olacak. Fzz. N çarpı Fz çarpı bu. Şimdi buradaki şu ikisini çarpacağız tabii ki. Şurada yazmışım ikisini zaten. Yukarıya dönmemize gerek yok. Şimdi z sıfırdan küçükken başlıyoruz. Bu sıfır zaten. Kısacası z'nin sadece 0 ile 1 arası olacak. Diğer yerlerde bu 0. 0 diyeceğiz. Elsewhere diyelim buna. Z'nin 0 ile 1 arası olduğu yer. Orada sadece bunun fonksiyonu var. N çarpı, bu kadar sıkışık yazmasaydık iyiydi. N çarpı fz'miz 1 zaten. 1 çarpı fz üzeri n eksi 1. Fz, buradaki fz'nin üzerine alacağız. Şurası. Buradaki altında z, z yazanla burada yazdığımızı karıştırmamak lazım. Z üzeri n eksi 1. Şunu bir daha düzenlesek mi? Hadi bir daha bir düzenleyelim. F, Z, Z, N, Z üzeri n eksi 1. Z 0 ile 1 arasındayken 0 elsewhere. Doğru yapıp yapmadığımızı anlamak için şunun türevini aldığımızda bunu veriyorsa doğru yapmışızdır ki bunun türevini aldığımızda bunu veriyor zaten. Bunu bulduktan sonra hiç bunun fonksiyonunda bu formülü kullanmayacağım diyen bir kişi gene de soruyu çözebilir. Şunun türevini aldığınızda zaten bu çıkacak.
O yüzden hiç bu fonksiyonu yazmayıp direkt burada yerine koyabilirsiniz onu. Neyse, burası da bizim density function. Density function. Density function'ımızı da bulduk. Expected value'ya geldik. EZ. Eksi sonsuzdan sonsuza Z çarpı FZZ yapacağız. Eksi sonsuzdan sonsuza dedik ama sadece 0 ile 1 arasında varız. Biz 0'dan 1'e kadar Z çarpı şu ifade. N Z üzeri n eksi 1 dz. Z ile bunu çarpabiliriz. 0'dan 1'e n çarpı z üzeri n dz olur. Üstü bir arttırıp oluşan üste böleceğiz. N çarpı z üzeri n artı 1 bölü n artı 1. Bunda 1 ve 0 koyacağız. 1 koyarsak n bölü n artı 1. 0 koyarsak eksi 0 n bölü n artı 1. İşte bu da bizim rastgele değişkenimizin beklenen değeridir. Z max için buradaki sorulan 3 şeyi de bulduk. Şimdi aynısını min için yapacağız. Min için yaparken buradaki fz ve fz'yi bulduğumuz için çok daha hızlı bir ilerleyişimiz olacak. Onu da yeşil renkle devam edelim. B şıkkı diyelim. Y'nin fonksiyonlarını yazmaya gelelim. F, Y, Y 1 eksi 1 eksi F, Y'nin n'inci üssü. F, Y, Y n çarpı Fy çarpı 1 eksi Fy üzeri n eksi 1. Şuradaki z'li olanların hepsini y'li olarak kullanacağız. Şunları bir daha bir altlarına bir de y'li yazalım. Fy. Buradaki için y olacak o fonksiyonlar. 1, 0, 0, y, 1, esper. Bununkini de yazalım. F, Y, Y. Bu F, Y direkt. 0, Z, Y küçük eşit 0 iken Y, Y 0 ile 1 arası iken 1, Y büyük eşit 1 iken. Fy ve küçük fy ve büyük fy'miz böylece var. Şimdi önce distribution function'la başlayalım. Y rastgele değişkeni için. F, Y, Y Formülümüz ne bizim? 1 eksi 1 eksi fy üzeri n yapacağız. Fy'miz burada 0. Fy yerine getirip 0'ı yazarsak şu parça için, pardon, şu parça için 0'ı getirip yazarsak buraya, burası 1 eder. 1'den 1 çıkarsa burası 0 kalmaya devam ediyor. Y küçük eşit 0. Buraya geliyoruz. Burada y var. Bu y'yi getirip buraya yazacağız. 1 eksi 1 eksi y üzeri n. Bu böyle. Y 0 ile 1 arasında iken devam ediyoruz. Bunu getirip buraya yazarsak 1'i yazdığımız zaman buraya 1'den 1 çıkınca 0 ediyor. 1 kalmaya devam ediyoruz. Y büyük eşit 1 iken. İşte distribution function'ımız bu. Şimdi gelelim density function'a. Density function'ı bulmak için bunun türevini de alabiliriz. Ama biz gene de şu formülle bulalım. F, Y, Y. Sadece 0 ile 1 arasında. Neredeyiz? Onun fonksiyonu yukarıda kalmış biraz. Sadece 0 ile 1 arasında 1 o. Diğer yerlerde 0 olduğu için sadece 0 ile 1 arası olacak. 0 olacak. Elsewhere diyelim buna. 0 ile 1 arası dışında. Başlayalım. N çarpı fy'miz 1 çarpı 1 eksi fy üzeri n eksi 1 1 eksi 0 ile 1 arasındaki fy y zaten. Y üzeri n eksi 1 y 0 ile 1 arasındaki. Şunun türevini alırsak aynen bu gelir. Üst başa geçer. Üst 1 azalır. Çarpı içerisinin türevi deriz. Eksi 1 gelir. Buradaki eksi de artıya dönür. Şunu bulduktan sonra bunu bulmak için direkt türev alabiliriz. Bu formülü kullanmayabiliriz. Tekrar hatırlatmış olayım onu. Tabi bunu doğru bulduğunuzdan emin olun. İkisini de yapmak bir nevi sağlama da oluyor. Şimdi bu distribution function, bu density function. Sıra geldi beklenen değere. E'ye eksi sonsuzdan sonsuza y çarpı fyy yapacağız. Yani şunu koyacağız. Sadece 0 ile 1 arasında varız. 0'dan 1'e kadar y çarpı, getirip şunu yazalım. N çarpı 1 eksi y üzeri n eksi 1 dy. Şimdi buradaki integrali nasıl alacağız? Bir düşünelim bakalım. Bir değişken değiştirme gerekiyor gibi burada. 1 eksi y'ye u diyelim.
Buradan du bölü dy eksi 1 olur. U'nun y'ye göre türevini aldım. Du eşittir eksi dy oldu. Tamam. Yani dy yerine eksi du yazacağız kısacası. Şunun yerine eksi du yazıyoruz. 1 eksi y yerine u dedik. Peki y yerine ne yazarız? Şunu karşıya bunu bu tarafa atarsak 1 eksi u y yerine yazılacak. Bunun yerine de 1 eksi u yazıyoruz. Şu n'i de dışarı atalım. N. Sınırları da bu yeni ayarladığımız u'ya getirelim. Bunlar y'nin sınırları. Y yerine götürüp 0'ı koyarsak alt sınırda u'muz 1 oluyor. Y yerine götürüp 1'i koyarsak üst sınırımız 0 oluyor. 1 eksi u. Burası da u üzeri n eksi 1. Orası da eksi du. Şu eksi çarpı eksi du diyelim. Şuradaki 1 eksi u, şuradaki eksiyi şuna işletelim. Burası u eksi 1 olsun. U eksi 1 ile u üzeri n eksi 1'i çarpacağız şimdi. N çarpı 1'den 0'a u'yu çarparsak u ile u üzeri n eksi 1'i çarparsak u üzeri n oluruz. Eksi 1 ile bunu çarparsak eksi u üzeri n eksi 1 olur. Du. Şimdi u'ya göre integral alırsak n çarpı üssü bir artırıp oluşan üsse böleceğiz. N artı 1 bölü n artı 1. Eksi üssü bir arttıracağız. U üzeri n bölü oluşan üs n. Bunda 0 ve 1 koyacağız u yerine. U yerine 0 koyunca 0 ediyor. N çarpı 0 etti içerisi. N çarpı 1 koyuyoruz şimdi. 1 bölü u yerine 1 koyarsak 1 üzeri her şey 1 eder zaten. 1 bölü n artı 1. Buraya koyarsak eksi 1 bölü n. Bunu n ile çarparsak eksi n ile eksi n bölü n artı 1. Eksi n ile bunu çarparsak artı 1 olur. Payda eşitleyelim buradan da. Öyle de bırakabiliriz de paydayı eşitleyelim. Eksi n artı n artı 1 bölü n artı 1'den n'ler de gider. 1 bölü n artı 1 olarak bunun da beklenen değerini bulmuş olduk. Oldukça aslında basit bir sorusuydu. Çünkü burada verilmiş olan fonksiyon uniform dağılım, yani düzgün dağılım. Düzgün dağılım olduğu için oldukça basit oldu işlemler. Ama çok fazla şey sorduğu için epey işlem yapmış olduk. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.